47 yaşındaki Ramazan Türk boyun ve sol omuz ağrısı şikayeti nedeniyle birçok defa çeşitli tanı konulması ve ilaç tedavisi görmesine rağmen sonuç alamayınca Tekden Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi'ne başvurdu. Burada son derece uzmanlık ve deneyim gerektiren bir operasyon geçirerek sağlığına kavuştu. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanları Profesör Doktor Bayram Çırak ve Operatör Doktor Yurda Erdoğu Ramazan Türk'ün şikayetleri üzerine belirli tetkikler sonucu operasyona karar verdi. Operasyon geçirilecek bölgenin ulaşılmasının zor olması sebebiyle kulak burun boğaz uzmanı Operatör Doktor Arif Yorulmaz da operasyona dahil edilerek tedavi sürecine başlandı. Operasyonu gerçekleştiren Profesör Doktor Bayram Çırak, nadir olarak yapılan operasyonlardan birini gerçekleştirdiklerini ve bunun temelinin ekip çalışmalarının oluşturduğunu ifade etti.
Hocam, yaptığınız operasyon değişik bir operasyon. Bununla ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi önce hastamızdan kısa bir bahsedeyim ben, ondan sonra operasyonla ilgili bahsedeyim. 20 yılı aşkındır diyaliz ve böbrek rahatsızlığı olan bir hasta. Diyaliz rahatsızlığına, diyalize girmesine bağlı, böbrek hastalığına bağlı bazı vücutta immün sistem dediğimiz vücudun savunma sistemlerinde baskılanmalar var. Buna bağlı değişik rahatsızlıklarla karşılaşmış. Boynun en üstünde bizim kafayla boynu, omurgayı birleştiren en üstten ikinci kemikte tümör ya da iltihabi hadise olabileceğini düşündüğümüz bir yapı mevcuttu. Bu yapıda omurgaya, omurilik içerisinde bası oluşturacak şekilde genişletmişti. Tabii bizim hastanemiz multidisipliner çalışan, değişik bölümlerle birlikte çalışmaya ve ortak iş yürütmeye çalışan yeni bir kurum. Öyle olunca Denizli'de bu tür büyük hastalıkların, büyük vakaların son merkezi, yani referans hastanesi olma iddiasıyla biz bu tür hastalıklara yine multidisipliner bir yaklaşımla yatışını yapalım dedik. Hasta kabul etti. Kulak burun boğaz bölümünden Doktor Arif Bey'e konsülte ettik böyle bir ameliyat için. Çünkü ağız içinden yapılacağı için ağız içinden bize omurgaya ulaşılacak bir tünel, bir koridor açılması gerekiyordu. Bu işte yardımcı olun için de Arif Bey de seve seve böyle bir şey yapabileceğini bize bildirdi. Başarılı geçti. Özellikle işte C1'i ve C2'yi birbirine bağlayan bu girişimi önden yapmak, demin bahsettiğim nadirin içinde daha da nadir. Oldukça az yapılan bir işlem. Yarın da taburculuğunu planlıyoruz. Artık kendi kendine gezip dolaşabilir durumda. Tabii bu aşamalara gelene kadar kulak burun boğaz bölümünün bize yardımı olduğu birkaç aşama var. İşte hastanın nefes alması ilgili girişimler falan. Onlar da.
Uzun süredir çektiği boyun ağrılarının son bulduğunu ifade eden Ramazan Türk tüm hastane ekiplerine teşekkür etti.
Onlardan çok sağ olsunlar. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum doktorlarıma.